Efendim tekrardan hoş geldiniz stüdyomuza.
Osman Hocam, şimdi sizinle devam ediyoruz. Safra kesesi hastalıklarından bahsedeceğiz. Ee, öncelikle safra kesesi taşı hastalığı belirti, belirtileri nelerdir? Bunları açıklayabilir misiniz?
Tabii. Bu konuya girerken önce safra kesesi nasıl bir organ, nerede bulunur, görevleri nedir kısaca bahsedelim.
Evet.
Safra kesesinin yeri sağ tarafta, kaburgamızın alt tarafında, karaciğerin ön alt tarafında bir organ. E, ters armut gibi bir yapısı var. E, işte eni dört altı santim, boyu sekiz on iki santim boyunda bir organ. E, görevi bakın burada görülüyor.
Evet, video volde görüyoruz.
E, karaciğerin alt tarafında bir organ. E, amacı, e, safra kesesinin amacı karaciğerden gelen safrayı konsantre edip bağırsağa vermek. E, bu safranın e, sindirimde çok önemli bir görevi var. Özellikle yağlı yiyeceklerin sindirimde ana eleman. O olmazsa sindirim, sindirim mümkün değil. Karaciğerden safra karaciğere geliyor. Orada konsantre edip tekrar bağırsağa akıyor. Şimdi e, biz safra kesesi deyince direkt taşı aklımıza geliyor.
Evet.
Çünkü en çok taş hastalığı var. E, asıl konumuza geçmeden de diğer hastalıklarını bir iki cümleyle söyleyelim. Ağırlığı taşa vereceğiz.
Evet, buyurun hocam.
Safra kesesinin kanserleri vardır ama yüzde birin altında çok nadirdir ama ciddi kanserlerdendir. Mutlaka tedavisi, takibi önemlidir. Safra kesesi polibi dediğimiz bir hastalık var. Safra kesesinin içinde küçük memelerin olmasıdır. Her polibi ameliyat yapmıyoruz. Eğer bir takip ediyoruz, belli aralıklarla ultrason yaptırıyoruz. Ultrasona göre taşın büyüklüğü bir santimi geçerse ya da semptom verirse, yani ağrı yaparsa, hastanın şikayeti olursa kötüye bir gidiş olduğunu düşünürsek ameliyat yapıyoruz. Neden? Polip ileride kansere dönüşebilir. Her polip değil. Bu şekilde çapı artan şikayetlere neden olanlar diyoruz. Onun için polip olursa da takip ediyoruz. Bir de e, taş olmadan da safra kesesinin iltihabı var. Çok düşük, yüzde beşin altında. Bunlar da aynı safra kesesinde taş varmış gibi tedavi oluyor. Bir hastada taş olmadan da safra kesesi iltihabı olabilir. E, bir vurgulamak istediğimiz de konu şu. Diyabet hastalarında, yani şeker hastalığı olanlarda safra kesesi hastalığının ayrı bir önemi var. Konu geldiğinde tekrar hatırlatacağız. Önemli diye şimdiden vurguluyoruz. Çünkü safra kesesinde iltihap olduğunda e, ona da artık ağrı hissi olmadığı için ve küçük damarlarda tıkanıklık olduğu için çok kolay safra kesesi iltihabı gelişebiliyor. Safra kesesi iltihabı çok ilerleyebiliyor. Gangren gelişebiliyor, delinmeler olabiliyor ve çok geç fark edilebiliyor. Bunları vurguladıktan sonra asıl konumuz olan safra kesesi taşı, e, e, safra kesesine gelen safranın içindeki kolesterol ve diğer pigmentlerin zamanla çökelmesi, içindeki içeriğin değişmesi ya da safra kesesi iyi çalışmıyordur.
Bu armut gibi yapı kasılması yeterli olmuyordur. İçeride çökelekler oluşuyordur. Önce küçük nidus dediğimiz bir çekirdek, onun üzerinde birike birike taş oluşuyordur. Zamanla bu taş safra kesesinin o ağzındaki armut gibi yapıyı görüntüleri ilerletebiliriz. Ee, tıkadığı için içeride safra birikir, gerilir, gerilir, ağrı yapar. Biriken safra enfeksiyona meyil, meyillidir. Enfeksiyon gelişir. Kolesistit dediğimiz akut ya da kronik olabilir. Ağrı, ateş, bulantı, kusma ile seyreden bir tablo yapabilir. Burada görüyorsunuz yeşil gördüğümüz safra kesesi armut gibi. E, aşağıda safra yolu bağırsağa akıyor safrası. E, içindeki taşın hareketi veya taşın oraya tıkamasına rağmen safra duvarının, safra kesesinin duvarının gerilmesi hastada çok şiddetli ağrılar yapabilir. Bu ağrının şekli spazm şeklinde, genellikle sağ kaburganın altında, sırta, omuza, özellikle sağ omuza vuran bir ağrıdır genellikle.
Hasta da bu şikayetle size geliyor zaten sanırım, değil mi hocam genellikle?
Genellikle en çok bu şikayetle gelebilir. Bulantı, kusma, bazı hazımsızlık, dispeptik şikayetler olabilir. Çok ileride bu taşlardan bazıları ana safra yoluna ilerleyen görüntü. Ana safra yoluna düştüğünde sarılık olabilir ya da bu taş düştüğünde sarılıkla beraber pankreas dediğimiz çok ciddi bir organın kanalıyla ortak olduğu için orada pankreatit yapabilir. Sarılık ve pankreatit safra yolu taşının en ciddi komplikasyonları. Ayrıca ne olabilir? Küçük taşlar düşüyor ama bakın burada safra kesesinin içinde taşları görüyoruz.
Evet.
Bu taşlardan birisi o yeşil kanala düşebilir, sarılık olabilir. Daha aşağıda pankreatit yapabilir. Deniyor ki işte taşlar küçükse kanala düşmesi kolay olabiliyor. Büyükse de safra kesesinde çürümeye, delinmeye kadar gidebilir. Demek ki safra kesesi iltihabı çok artıp duvarda delinme, gangren, ampiyem dediğimiz safra kesesi apsesi oluşabilir. Hatta deniyor ki bu taş çok nadir, tabii yüzde beşin çok çok altında bağırsağa düşüp bağırsakları tıkayan safra kesesi taşları bile olduğu söyleniyor.
Tam olarak hocam bu hastalığın tanısını nasıl koyuyorsunuz?
Şimdi biz önce şikayetler çok önemli.
Tedaviye başlamadan önce.
Biz için yani hasta dersi e, genellikle şöyledir. Hastalar ağır yağlı yiyeceklerden sonra e, acile, acile gelir. Ben bugün işte çok ağır bir yemek yedim ya da bir davete gittim, çok yemek yedim. Buramda ağrı var, sırta vuruyor der.
Evet, ön, öncelikle hastayı dinliyorsunuz.
Bulantı, kusma vardır. Hastaların e, şeyi de çok tipiktir. Genellikle bu hastalar kırk yaşın üstünde bayan hastadır. Genellikle sarışındır, çok doğum yapmış kadınlardır. E, tabii diğerlerinde de oluyor, oluyor ama kadın erkek oranı üç katı fazla. Erkekte.
Kadınlarda daha fazla görülme oranı.
Kadınlarda daha fazla. altmış yaşından sonra e, yüzde on otuz safra kesesi taşı oluştuğu söyleniyor. Bir de tabii şu var. Bazılarında şikayet hiç olmuyor. Aslında bir tarama sırasında ultrasonda taş çıkıyor. Ameliyat olalım mı olmayalım mı? Bunu e, vurgulamak için e, özellikle söylemek gerekiyor. Biz e, tedavi kısmına gelince söyleyeceğiz. E, biz bunu laparoskopik yapıyoruz. Altın standart bir tedavi. Sonuçları çok çok. Hasta bir gün yatıyor. Ameliyat yarım saat, bir saat en fazla sürüyor.
Hasta şikayeti yokken bu ameliyatı kolayca, hazırlıklı bir şekilde yarım saatlik ameliyat olup aynı gün ya da ertesi gün taburcu olmak gibi bir şansı varken ameliyatı olmayıp bu taş ilerlediğinde, sarılık olduğunda, onlar da söyleyeceğiz, sarılık olduğunda önce başka girişimler sonra ameliyat yapıyoruz.
Yani olmamasını gerektiren yani bir durum olmuyor kesinlikle.
Mesela bazıları benim hiç ağrım yok, ben tesadüfen yaptım, ne gerek var diyebilir ama bizim görüşümüz hele diyabetikse, belli yaşın üstündeyse mutlaka ameliyat diyoruz.
Evet.
Problem yarattığında üç dört saat süren burayı keserek yapılan bir ameliyat olmaktansa kapalı ameliyat her zaman daha cazip diyoruz.
Yani ameliyatsız bir çözüm sunamıyorsunuz hastaya.
Biz kesin, <clears throat> o da çok önemli bir konu. Biz e, maalesef Remzi Hocalar gibi çok şanslı değiliz. İlk zamanlar düşünülmüş. Ya aynı şok dalgaları gibi buradaki şok dalgalarıyla taşları kıralım, oradan akıp gitsin. Maalesef bu e, safra yollarına taş düştüğünde onu ağızdan E R C P dediğimiz bir metotla önce taşı temizliyoruz. Şurada göstereyim isterseniz.
Buyurun hocam.
Şimdi biz normal laparoskopik safra kesesi dediğimiz altın standart kapalı ameliyatta kapa, kamerayla giriyoruz. Şuraya iki tane zımba koyup şunu alıyoruz. Soruluyor, safra kesesi kalıyor, taşları mı çıkartıyoruz? Hayır, biz safra kesesinin kendisini çıkartıyoruz. Yani şöyle armut gibi bir yapıyı biz buradaki bir santimden çıkartıyoruz. Taşlarıyla birlikte. Yalnız şuraya taş düştüğünde biz ağızdan E R C P dediğimiz metotla taşları temizletiyoruz.
Yani safra kesesiyle birlikte alıyorsunuz.
Hayır. Temizletiyoruz. Ertesi gün veya birkaç gün hasta istirahati toparlandıktan sonra asıl ameliyat yapıyoruz. Asıl ameliyatta o zaman kapalı olarak bunu çıkartıyoruz. Bu mümkün olmazsa bu yüzde doksan beş kapalı başlayıp kapalı bitme şansı var. yüzde beş bunu açığa geçme şansımız oluyor. Biz diyoruz ki taşınız varsa ameliyat olun. Kapalı ameliyatta yüzde doksan beş kapalı biter. Ama siz bunu tedavi ettirmezseniz, bir köye gittiniz, bir tatile gittiniz, e, hemen hastaneye ulaşamayacak bir yersiniz. O zaman acilen ameliyat gerekir. Akut batın dediğimiz çok ciddi acil cerrahi girişim gereken durum. O zaman yarım saatlik ameliyat yerine iki üç saatlik açık ameliyat olur. Şuradan kocaman bir kesi olur. Eskiden biz ameliyatları öyle yapıyorduk. Günlerce iyileşmesi, fıtık riski oluyor. Biz onun için mümkünse taşınız varsa kapalı ameliyat olsun diyoruz.
Evet. Kanala düşerse de zaten sarılık yapıyor.
Evet, sarılık yapıyor. Sar, buradaki sarılık e, bildiğimiz e, bulaşıcı sarılık değil. Kanala düştüğünde e, ciltte, gözlerde e, sarılık oluyor. Büyük abdestteki sar, şey renk açık oluyor. Sarı değil de beyaz camcı macun diyoruz. İzler koyulaşıyor. Bulaşıcı olmayan bir sarılık ama biz diyoruz ki sarılık olmadan. Hatta diyorlar bazıları benim taşım kum gibiymiş, çok küçükmüş.
Evet.
Ee, bu arada şeye de geçiyoruz. Teşhis nasıl konuyu devam ediyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Ameliyat olmasa olur mu? Kum gibi olanlar o küçük kanaldan şeye daha çok düşüyor. Daha kolay düşüyor. Sarılık daha kolay oluyor. Büyük olanlarda Sarılık olmuyor ama bu sefer de delinme, kanama, işte apse gibi şeyler.
Evet.
E, e, evet.
Bunları önlemek için ameliyat gerekli.
Hasta şikayetini dinlediğimizde, muayene ettiğimizde burada hassasiyeti buluyoruz. Zaten şüpheleniyoruz. Eskiden biz asistanımızın ilk yıllarında oral kolesistografi dediğimiz ağızdan ilaç içirilir. Arkasından bir yumurta, çikolata bir şey yedirilir. Bunun e, kasılması sağlar ve ilacın safra kesesinin içine dolması sağlardı. yüzde elli altmışı bulmuyordu başarı şansı. Ama ultrason çıktıktan sonra yüzde doksanın üstünde bir başarı şansıyla taş var deniyor.
Evet.
E, e, tomografi, M R gibi tetkiklerimiz ama hastalarımızın çoğunda muayene, hastanın şikayeti, muayene ve ultrasonu biz teşhisi koyuyoruz. Yani belirtiler
Yani yine teknolojinin gözünü sevelim
Evet.
kesinlikle çok
yani.
Evet.
kestirmeden.
Teknoloji büyük bir rahatlık yani.
Evet.
O zaman hocam isterseniz bu ameliyatlar hakkında bilgi alabiliriz sizden, safra kesesi ameliyatları için.
Şimdi ameliyatlar dediğimiz e, laparoskopi çıktıktan sonra e, safra kesesi ameliyatında bir devrim oldu. Laparoskopinin belki de cerrahide ya da ameliyatlardaki e, tüm ameliyatlarda, üroloji, göğüs cerrahi, diğer ameliyatlardaki birinci sıradaki e, kullanıldığı yer safra kesesi. Laparoskopi dediğimiz şey karna bir iğneden, küçük bir yerden kesi yapıyoruz. Karnın içini karbondioksitle şişiriyoruz belli basınca kadar e, şişirip içeride özel uzun, ince uzun aletlerle hastaya üç ya da dört delik, safra kesesinde dört delik yapılıyor. Ben çoğunda üç delik. Birazdan anlatacağım, bir de bazen uygunsa tek delikten ameliyat yapıyoruz. Konforu çok iyi. Yani on dakikada biten hastalarımız var. Ortalama yarım saat, bir saati bulmuyor ameliyatlar. Tabii güçlük olabilir, kanama, delinme ya da e, yapışıklık gibi nedenler olursa ya da anatomik olarak bu yapıyı ortaya koyamazsak açığa geçiyoruz. Hmm. Yoksa kapalı başlayıp kapalı bitirdiğimizde hasta birinci gün taburcu oluyor. Yara iyileşmesi çok iyi. Günlük yaşama, işine dönüş çok erken oluyor. Şurada dört tane delik oluyor. Bizim yaptığımızda üç tane delik izi. Yani birer santimlik iz. E, hasta konfor açısından çok çok iyi. Ee, özellikle benim de çok uyguladığım, ülkemizde belli merkezlerde yapılan bir metot var. Sils kolesistektomi dediğimiz. Kolesistektomi safra kesesinin alınması. Hmm. Sils dediğimiz tek delikten. Biz bir santim, bir santim, bir santim yapıyoruz. Ama o ameliyatta eğer hasta bayansa, kozmetik nedenleri daha çok ön planda tutuyorsak, e, akut kolesistit atağını çok fazla geçirmemiş. Yani defalarca acile gitmiş, gelmiş hmm. e, bir hastaysa onu da pek yapmıyoruz. Ya da ultrasonuna baktırıyoruz, diyor ki ultrasonografi raporu, safra kesesinde taş var ama duvar kalınlığı yok. İltihap çok fazla değil. Yani seçilmiş vakalarda, iltihabın olmadığı vakalarda göbekten sadece bir iki santimlik bir delik yapıyoruz. O delikte trokar dediğimiz bir alet sokuyoruz. Delikleri var onun üç dört tane. O trokardan üç dört tane ince aleti oradan sokuyoruz. Tüm ameliyatı buradan gerçekleştiriyoruz. Biz e, onu deminden kastediyorum. Remzi Hocaların ameliyatlarında şok dalgayla kırıp e, dışarı alma, yani kum gibi akma şansı var ama safra kesesinin içinde kırıp da dışarı akma şansı yok.
Yok, evet.
O mümkün değil. E, safranın böyle bir akışkanlığı yok. E, böyle bir müdahale yok. Biz hatta diğer ameliyatlar sırasında safra kesesinin duvarı zedelendiğinde bile almak zorunda kalıyoruz. E, bir tek dışarıdan girişim olarak safra yoluna düşen taşı alabiliyoruz.
E, ama safra kesesinin kendisini laparoskopik kolesistektomi
Evet. Yani saf...
Tamamen alıyorsunuz safra
Yani o
tamamen alıyoruz.
kesesini ve
aşamaya gelmeden bir şey yok mu? Özür dilerim Funda.
yok.
O aşamaya gelmeden.
O güzel bir soru. Tabii gelen hastayı hemen ameliyat yapmıyoruz. Önce ağrısının dindirilmesi lazım. İltihabın giderilmesi için antibiyotik veriyoruz. Diyet veriyoruz.
Yani kimse safra kesesi alınsın istemez diye söylüyorum yani.
De, öyle. E, önce diyor diyete dikkat edin. Özellikle kızartmalardan, yağlı yiyeceklerden kaçının diyoruz. Çikolatadan ya da yağlı kızartma. Çünkü bunlar safra kesesinin kasılmasına neden olduğu için ağrı yapar. Ameliyattan sonra da bir süre bunlara dikkat edin. Bu diyete dikkat edin diyoruz. Eskiden daha katıydık. Buyurun siz.
Hocam çok kısaca bir bilgi almak istiyorum.
Buyurun. Ne?
Mesela hocam diyelim ki hastada hiçbir taş yok ya da hani bir belirtisi yok ama hani ileride diyelim ki kalp ve atıyorum akciğer rahatsızlıklarına sebep olacak bir durum mesela oluşturuyorum.
Hı.
Sanki öyle bir şeyler duymuştum ben gelen sorularda görmüştüm.
Şimdi şöyle, birincisi şu, özellikle bu ağrının ayırıcı tanısında öyle. Bu ağrı öyle karışır ki çok şiddetli olur. Kalp ağrısı gibi şey yapılır, incelenir. Hasta işte kalp yönden, hatta kardiyolojiden hasta gelir bize. Yani araştırılmış ağrı var diye incelemiş, araştırılmış, anjiyo falan bile yapılmış, E K G bir şey çıkmamış. Gelip biz araştırdığımızda görüyoruz ki hasta, hastada safra kesesi taşı var. Yani nedeni bu. Ya da yani hasta check-up yaptırıyor, hastanın bir şikayeti yok.
Evet.
Ne bileyim bir baktığında ultrasonda taş çıkıyor.
Evet.
Gariptir. Ben bundan üç ay önce böyle bir tarama sırasında çıkmış hastada taş dört santim çıktı. dört santimlik taş hastada hiçbir şikayete neden olmuyor. Ha, o zaman hasta diyor olmasam olur mu? Ama dört santimlik taş mutlaka sorun yaratacaktır. Mutlaka ameliyat olsun dedik. Onda laparoskopik halbuki girdiğimiz delikler birer santim olmasına rağmen içeride kırıyoruz. Kırdıktan sonra keseyle birlikte çıkarıp mutlaka da patolojiye gönderiyoruz. Bunda kötü bir şey olabilir mi diye. Tüm tıp size.
Hocam hasta hasta doktoruna başvurmadan önce e, belki birazcık başa döneceğim ama izleyenler için önemlidir.
Tabii ki.
E, yani safra kesesinde taş olduğunu ilk önce gene ağrıyla mı hisseder ya da bunun bir şey gibi mesela beyin tümöründe de film çeksek belli bir aralıkla olur mu deriz?
Birinci sırada ağrı ve bu iltihabın yarattığı yandaş yer, hastada gastrit benzeri şikayetler olabilir.
Hı.
Midede de şikayet.
Daha bir başlangıç mı oluyor?
Evet, bulantı, kusma, hazımsızlıklar, şişkinlikler olabiliyor ve sonunda ağrı. Ağrı biraz önce dediğimiz gibi çok tipik. Genellikle ağır yemeklerden sonra, yağlı, kızartmalı yiyeceklerden sonradır. Biz işte antibiyotik veriyoruz öyle bir atakla geldiğinde. Acile geldiğinde önce ağrısı dindirecek bir spazm çözücü iğne yapıyoruz. Rahatlıyor hasta. Eve giderken ağrı kesicini yazıyoruz. E, antibiyotiğini veriyoruz. E, ha, hazımı e, ya da sindirimi düzeltici bazı ilaçlar veriyoruz. Bu atağı savuşturduktan sonra ataklar iki türlü. Diyoruz ki iki görüş var. O akut dönemde geldiğinizde ya bir iki gün için ameliyatı yapın ya da eğer hasta dört beş günü bulduysa ameliyatı yapmayın. O dönem en zor dönemdir. Ameliyatta yapışıklığı çok zor geçiyor. Ya hemen yapın, o da son yıllarda artan bir görüş, ya da tedaviyi verin, hasta rahatlasın, oradaki iltihap azalsın, iki üç ay geçsin, yeniden bir ultrason yaptırın, ameliyatı o zaman yapın.
Hı.
Böyle bir görüş var. Kronik kese dediğimizde hasta Der ki ben on beş sene önce ultrasonumda taş çıkmıştı. Ben taş olduğunu biliyorum der. on beş sene içinde üç dört defa beş defa acile gitmiştir. Bu hasta kronik taşlı kolesistit hastasıdır. Tabii buna ameliyat öneriyoruz. Bunlar uzun süreli taşın var olduğu, hastada safra kesesi iltihabının var olduğu hastalardır. Bir önce söylediğimiz gibi bazılarında taş olmadan da safra kesesinde iltihap vardır. Onlara da aynı şekilde tedavisi, aynı şekilde ilaçlar, aynı diyet önerilerinde bulunuyoruz. Ameliyat aynı şekilde laparoskopik kolesistektomi, yani kapalı sistemle üç dört tane delikten girerek özel aletlerle safra kesesinin kendisinin tamamının dışarı çıkarılması ameliyatı. Ve e, laparoskopide safra kesesi ameliyatında altın standart. Artık yani açık mı olayım? Bazı hastalar soruyor ya kapalı da göremiyorlarmış filan gibi böyle bir şeyler var, endişeleri var. Hayır. Ben kendimde de Remzi gibi safra kesesi taşı olursa mutlaka laparoskopik kolesistektomiyi tercih ederim. Kapalıyı tercih ederim. Çok kısa sürede burayı kestirmek yerine iki üç tane dört tane delikten girip ameliyat olup da ertesi gün taburcu olup evime gitmek, kısa sürede ayağa kalkmak, izin daha az olması ve kısa sürede işe dönmek ideali, yani müthiş etkisi olan bir ameliyat.
Evet. Daha daha pratik.
Bu hastalıklarda belki verilecek mesaj olarak şunu diyoruz. Safra kesesi hastalıklarında en çok birincisi taştır ama e, bu zamanda fark edildiğinde kısa sürede yapacak bir ameliyatlarla çözüme kavuşturulabilecekken bekleyip de onun kanala düşüp sarılık olmasını beklemeyelim. Onların da çözümü var ama zor, zahmetli süreçler. Bazen O R C P dediğimiz metotla taş çıkarılamayabiliyor. O zaman istemeden e, kapalı ya da istemeden aç, baştan açık e, giriyoruz.
Ama siz kapalı yöntemi daha çok öneriyorsunuz.
E, tabii öneririz ama işte sarılık oldu da taşı ağızdan çıkarttırmaya çalışıyoruz. Farz edin ki çıkartamıyoruz, çıkarttıramıyoruz. O zaman istemeyerek açık cerrahiye başlıyoruz.
Evet.
Biz onu tavsiye etmiyoruz. Ya da taş biraz daha aşağı düşünce şu eline yeşil olan şey pankreas.
Evet.
Pankreatit dediğimiz bir tablo var. Son derece kanser dediği bir şey değil ama pankreasın iltihabı insan vücudundaki en ciddi, en tehlikeli iltihaptır. Tedavisi son derece zordur. Ondan sonra süreç çok zor. Gene taşlar temizlenecek, iltihap alınacak, istirahate verilecek. Onun cerrahisi kolay kolay yok.
Evet.
İlaç tedavisi olan bir şey. Onlara kalmayalım diyoruz. Çok nadir de olsa bunlar kansere dönüşebiliyor. Ya da safra kesesinin kendisi delinebilir. Buradaki safra tüm karna yayılabilir ve bu çok ciddi hayati tehlikelere yol açacak bir sonuca yol açabilirlerdir.
Evet. Gidip
Osman Hocam, size bu değerli sağlık bilginiz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.